يا أرض مكة خافقي ناداك، يشتاق تربتك وطيب هواك. يا أرض مكة خافقي ناداك، يشتاق تربتك وطيب هواك.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Allahümme erinel hakka hakkan ve rzukna ittiba'ah ve erinel batile batilen ve rzukna ictinabeh. Allahümme amin. Ee, abi inşallah Allah azze nasip ederse hac kitabını okuyacağız. Hac kitabını. Allah azze bizlere muvaffak kılsın. Ee, Delil-i Talib kitabından, metninden okuyarak devam edeceğiz inşallah. Allah azze ve izniyle. Normalde e, zaten E, yapmış olduğumuz fıkıh derslerinde genelde takip etmiş olduğumuz kitap şimdiye kadar hep Delil-i Talib kitabıydı. İnşallah e, Delil-i Talib kitabından hac bölümünden kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Allah azze ve nasip ederse. Öncelikle abi, yani metne geçmeden önce ben size biraz haccın öneminden bahsetmek istiyorum. Ee, hac diğer bilmiş olduğumuz İslam'ın erkanları gibi, İslam'ın diğer rükünleri gibi kardeşler, Ee, İslam'ın şartları gibi o da aslında e, farz olan farz ibadetlerden bir tanesidir. Hac yapılması gereken farz ibadetlerden bir tanesidir. Tabi e, kimin üzerine gelecek inşallah gelecek dersimizde bazı şartlarını veya kimin üzerine yapılması gerekir, kimlerin bunu yapması lazım, bunlarla alakalı gerekli şartlar, e, hac kimin üzerine vaciptir, bunlarla alakalı konuşacağız ama dediğim gibi ilk olarak biraz daha öneminden bahsedecek olursak, haccın yapılması insanların üzerine vaciptir kardeşler. Müslümanların üzerine haccın yapılması vaciptir. Tabi özellikle güç yetirebilenler için, gücü yeten insanlar için haccın yapılması vaciptir. Allah Azze ve Celle Ali İmran Suresinde veya daha nice mesela Kur'an-ı Kerim'lerde okumuş olduğunuz, Kur'an-ı Kerim'de okumuş olduğunuz ayetlerde Allah Azze ve Celle haccın farziyetine yönelik, yani hac yapın, haccı yerine getirin, Allah'tan e, Allah'ın insanlar üzerindeki bir hakkıdır gibi e, ayetler indirmiş Allah Azze ve Celle üzerimize. Mesela o ayetlerin bir tanesi Ali İmran Suresinde geçen ayettir. Allah Azze ve Celle dedi ki وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حَجُّ الْبَيْتِ مَنْ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا dedi Allah Azze ve Celle. Allah'ın insanların üzerindeki bir hakkı olarak güç yetirenlerin haccı yapması gerekir dedi Allah Azze ve Celle. Allah'ın bir hakkı olarak, insanların üzerindeki bir hakkı olarak insanların güç yetiren insanların, güç yetirebilen insanların hac yapması lazım. Peki kimler güç yetirebilir? Bununla alakalı, tafsilatıyla alakalı elbette daha önümüzde dersleri var inşallah. E, tafsilatını açacağız. E, güç yetirmekten kasıt tam olarak nedir? Bazı insanlarda şöyle algılar var. Yani sanki güç yetirebilmekten, yani adam çok böyle aşırı bir zengin olacak, parası çok bol olacak, villalarda yaşayacak ki e, hac yapabilsin. Veya sanayi, e, sanayide dükkanları, fabrikaları olacak e, vesaire yerlerde veya büyük büyük şirketler olacak ki adamlar hac yapabilsin. Hayır kardeşler. Hac yapmak için yani ona güç yetenlerin, güç yetirebilenlerin hac yapması gerekir diye kastedilen şey yani böyle fabrikatör olmanıza gerek yok veya şirketlerin olmasına da gerek yoktur. Güç yetirebilmekten kasıt inşallah dediğim gibi Allah Azze ve Celle nasip ederse e, tam olarak söyleyeceğim ama özellikle yeri gelmişken yani güç yetirebilmekten kasıt abiler insanın yolda giderken bir bineğinin olması ve yeterli derecede yiyeceğinin olmasıdır. Bir bineğinin olması ve yeterli derecede yiyeceğinin olmasıdır. E, veya bununla beraber yolda emni, e, emniyet şartlarının olması e, veya gidip kal- kalınacak yerde maddi imkanın yani kişiye yetecek kadar e, bir zadının yani yiyeceğinin e, olması kendisi için yeterlidir. Yani çok fazla böyle aşırı derece zengin olmaya gerek yoktur hac yapmak için. Tabi günümüzde haccın durumu biraz daha zorlaşmıştır. Ama e, bu şartları sağlayabilen, o önden istenilen parayı verebilecek durumda olan insanların hac yapması veya Müslümanların öyle söyleyelim, Müslümanların hac yapmaları üzerlerine vaciptir. Haccın vücubiyetiyle alakalı e, ayetler çok fazla var. Bununla beraber hadisler de var abiler. O hadisleri de gerek okumuşsunuzdur veya dinlemişsinizdir. Mesela İmam Buhari ve İmam Müslim'in rivayet etmiş oldukları bir hadiste Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir şey söyledi. Buniyel İslamu ala hamsin. İslam beş esas üzere bina edilmiştir dedi Aleyhisselatü Vesselam. Buniyel İslamu ala hamsin. İslam beş esas üzerine bina edilmiş, bina edilmiştir. Şehadetu en la ilahe illallah. Birinci olarak şehadettir. Yani Allah diyor başka bir ilah olmadığına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başka Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve elçisi olduğuna, Resul olduğuna şehadet getirmek. Ondan sonra ve ikamis salah, namazı kılmak ve itaiz zeka, zekatı vermek ve savmi Ramazan, Ramazan orucunu tutmak ve haccil beyti men istata'a ileyhi sebila. Ee, evi hac etmek. Güç yetirebilen insanların evi yani Beytullah'ı, Kabe'yi hac etmesi bu insanların üzerine, bu Müslümanların üzerine vaciptir kardeşler. Yani normalde Kur'an ve sünnette böyle çok yaygın bir şekilde bununla alakalı naslar vardır. Allah Azze ve Celle'nin bunu emretmesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu emretmesi ve İslam'ın böyle zikretmiş olduğu erkanlarından, rükünlerinden, en temel rükünlerinden bir tanesi olması haccın önemini, ne kadar önemli olduğunu apaçık bir şekilde ortaya koyuyor. Ama ne yazık ki kardeşler, yani hem böyle kendi kardeşlerimizin yanında hem de insanların yanında haccın kendisine gösterilmesi gereken ehemmiyeti insanların göstermediğine şahitlik ediyoruz ne yazık ki. Mesela sadece ben kendi nefsime söyleyeyim bunu. Bazı kardeşler biliyoruz, e, işi gücü hali vakti yerindedir ama hac yapmıyor. Hac yapmıyor veya umre yapmıyor. Yani Yıllardır insanların zihinlerinde farklı algılar oluşmuş. Yani sanki hac yapabilmek için çok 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 zengin olmak lazım. Veya umre yapabilmek için yani böyle milyon dolarlarla oynamak lazım. Hayır kardeşler, bir umre yapmak çok büyük bir şey değil. Çok, yani insandan çok büyük şeyler alacak, maddi veya manevi olarak çok büyük şeyler alacak bir şey değil, bir külfet değil. Veya bununla beraber hac. Yani dönem dönem rakamlar değişmesiyle beraber ama yani içimizden veya çevremizden birçok Müslümanın buna güç yetirebileceğine şahitlik ediyoruz bizler. Bir insan bunun üzerine vefat ederse Allah Azze ve Celle'nin katında bundan dolayı sorumludur. Bundan dolayı hesap verecek, bundan dolayı azap görecektir. Bir farzı yerine getirmediğinden dolayı. Ramazan orucunu tutmak, tutmamak ne kadar kerihtir kardeşler? Ne kadar kerihtir? Haccı imkan varken yapmamak çok kerihtir kardeşler. Yani kesinlikle caiz olan bir şey değil. Yani Ramazan orucunu niye örnek verdim veya namazı örnek verebiliriz veya zekatı örnek verebiliriz. Örnek verebiliriz. Yani birçok kardeşimiz tamam şehadet en la ilahe illallah namazı e, birinci olarak şehadeti yerine getireceğiz. E, imkan varsa zekatı vereceğiz. İmkan varsa bununla beraber namazı kılacağız. Zaten o Ramazan orucu yılda bir defa giriyor, kesinlikle tutulması lazım. Peki zekat, peki hac? Sanki İslam'ın rükünleri dört tanedir. Birçok kardeşimiz sanki İslam'ın rükünleri dört tanedir gibi bir muamele içerisinde ne yazık ki. Allah için kardeşler hacın yapılması lazım. Allah için فَاَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلّٰهِ. Allah için hacı ve umreyi yapın. Allah için hacı ve umreyi tamamlayın dedi Allah Azze ve Celle Bakara suresinde. Bundan ötürü kardeşler daha nice e, delille beraber mesela e, Cibril hadisine geçen delil veya birçok delille beraber biz biliyoruz ki hac yapmak vaciptir. Cibril Aleyhisselam geldi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki "Ahbirni anil İslam", bana İslam'dan haber ver. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı İslam'ın rükünlerini sayarak izah etti. Yani İslam, İslam için bir tanım yapmadı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İslam'ın rükünlerini, İslam'ın şartlarını zikretti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve onlardan bir tanesi için de dedi ki, beş taneden biri için dedi ki hac yapmak, Beytullah'ı hac etmektir dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan dolayı aslında bu e, gevşekliğe, e, bu e, hakikatten uzak olan kardeşlerimize hem kendimiz için bir nasihat olarak hem de e, kardeşlerimize nasihat minvalinde Allah için bu meseleyi gündem eden insanlar olalım, bu meseleyi Müslümanların gündeminde tutalım. Bazı Müslümanların şöyle şöyle algıları da var. Ya bugün dünyanın farklı yerlerinde mazlum insanlar varken niye paramız e, bu tağutlara, bu kafirlere gitsin gibi söylemler var. Kardeşler, e, Allah bu ibadeti üzerimize vacip kılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapmamızı emretmiştir. Yani bu para kime gidecek, şuna gidecek, buna gidecek. Allah azze ve celle bizi bununla sorumlu tutmamış ki abiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hacı yapmış olduğu Medine'den gelip sahabeyle beraber hac yapmış olduğu dönemde Mekke'ye Müslümanlar sahip değildi ki. Kabe Müslümanların elinde değildi ki, müşriklerin elindeydi. Gelecekler, orada ihtiyaçlarını görecekler, belki orada para harcayacaklar, belki oraya bir şeyler bırakacaklar. Yani o gün oranın şeyi ee, Kabe'den sorumlu olan kimseler müşriklerdi. Orada Mekke'de yaşayan insanlar müşriklerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeyle beraber kalktı. Umre için, hac için Kabe'ye geldi.
Bundan dolayı kardeşler yani orada yaşayanlar şöyle şöyle insanlardır, orada müşrikler var, paramız şöyle şöyle insanlara gidecek. Allah bize bu ibadeti yapın demiş kardeşler. Allah bize bu ibadeti yapın demiş. Eğer bu şekilde yapılmam, yapılmaması gerekmiş olsaydı bunu da Allah Azze ve Celle ya, ya kitapta açıklar ya da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde bunu bize açıklardı. Yani şöyle şöyle bir durum olursa veya benzer durumları, şartları, mesela inşallah haccın şartlarını zikredeceğim abiler sizlere. Haccın şartları içerisinde hiç şöyle bir şart yok. Orası İslam devleti olursa, para Müslümanlara giderse hac yapabilirsiniz, umre yapabilirsiniz ama İslam devleti olmazsa, müşriklerin elinde olursa hac yapamazsınız veya umre yapamazsınız. Böyle bir şart yok ki kardeşler. İslam'da böyle bir şart yoktur. Dolayısıyla duygusal yaklaşımlar hükmün kendisini ortadan kaldırmaz. Duygusal yaklaşımlar böyle e, insanı Allah Azze ve Celle hayırlara e, yönlendir, yönlendirsin bizleri. Eğer apaçık bir delil üzere değilse insanı helaka sürükler. Yani e, konuşmuş olduğumuz şey hakkında delil olmalı. Ya şöyle biz aslında e, oraya gidersek paramız şunlara gidecek. Böyle bir yaklaşım e, yaklaşım kesinlikle Müslümanın sergilenmesi gereken bir yaklaşım açısı değildir. Bir tutum değildir. Allah Azze ve Celle kardeşlerimizi bizleri hayırlara sevk etsin. Ee, bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste dedi ki İnna Allaha kad farada aleykum el hacce fahaccu. Allah sizin üzerinize haccı farz kılmıştır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye. Sonra dedi ki fahaccu, hac, hac yapın. Sonra bir tane sahabe kalktı dedi ki ey Allah'ın Resulü ya Resulallah efi kulli amin ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü her sene mi diye sordu. Ve bu sorusunu tekrar etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermedikçe sahabe tekrar ediyor. Efi kulli amin ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü her sene mi? Aleyhisselatü vesselam yine cevap vermiyor. Adam diyor ki efi kulli amin ya Resulallah, her sene mi ey Allah'ın Resulü? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine cevap vermedi. Sonra bir müddet geçtikten sonra dedi ki benim sizi bırakmış olduğum konularda siz de beni bırakın. Eğer ben ona cevap vermiş olsam, evet demiş olsam her sene hac yapmanız gerekecek. Benim sizi bıraktığım konularda siz de beni bırakın dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu aslında bize şunu da öğretiyor. Öğretiyor. Kaldıramayacağımız, e, cevabını aldığımızda hoşumuza gitme, e, gitmeyecek veya cevabını kaldıramayacağımız soruları Allah için sormayın abiler. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aslında cevabı bir nevi bunu da ihtiva ediyor. Allah, Allah azze ve celle bu konuda dedi, dedi ya, Ya eyyühellezine amenu la teselu an eşyâe in tubde lekum tesu'kum. Ey iman edenler, cevabını duyduğunuzda hoşunuza gitmeyecek soruları sormayın dedi Allah azze ve Celle. Bir de İslam güzel bir ahlak öğretmiş oldu. Hem Allah azze ve Celle kitabında hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde güzel bir ahlak öğretmiş oldu. Hac ömürde bir defa vaciptir kardeşler. Hac ömürde bir defa vaciptir. Her sene değil. Ömürde bir defa vaciptir.
Ee, normalde bayanlarla alakalı şartlara da geçeceğim ama kardeşler, hacın erkekler daha çok sanki hac erkekleri ilgilendiriyor gibi bir e, durum ortaya çıkıyor. Hac bayanlar için de vaciptir. Müslüman, mümine bayanlar için de hac vaciptir. Gücü yetenler için elbette şartlar var. Gücü yetenler için vaciptir. Bir gün e, Ayşe radıyallahu anh, Ayşe radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu bir hadiste e, hem Ayşe radıyallahu anh hem de başka bazı sahabe kadınları yani şöyle bir şey soruyorlar Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Dediler, dediler, dediler ki kadınların üzerine cihat var mı? Kadınların üzerine hel alen nisai cihadun. Kadınların üzerine bir cihat var mı dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki naam aleyhinne cihadun la qitale fihi. Evet, onların üzerine bir cihat vardır dedi. Onların cihadı vardır. Kadınların da bir cihadı vardır dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra dedi ki el hac vel umre. Kadınların cihadı, cihadı hac ve umredir. Bu hadisi İmam Ahmet ve başkaları bize rivayet etti. Kadınların cihadı savaş meydanına çıkıp şey yapmak değil, kılıç sallamak veya silah sıkmak değil. Onların cihadı hac ve umredir dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi elbette kadınlarla alakalı da bazı şartlar var. Onların taksim, tafsilatlarıyla alakalı her biriyle alakalı konuşacağız. Şimdi abi haccın farz olmasıyla alakalı hiçbir ihtilaf bilmiyoruz. Hac farzdır. İmkanı yeten, durumu olan insanlar için bazı şartların vuku bulmasıyla beraber hac Müslümanların üzerine farzdır ve İslam'ın en önemli şiarlarından bir tanesidir hac. Peki umre? Umre ile alakalı her biriniz öyle zannediyorum ki biliyorsunuz umre ile alakalı bir ihtilaf söz konusu. Umre vacip midir yoksa müstehap mıdır? İlim ehli bu konuda ihtilaf etmiştir abiler. Ee, İmam Ahmet ve İmam Şafii'ye nispet edilen görüşlere göre Hanbelilerin ve Şafiilerin görüşleri onlar e, umrenin de vacip olduğunu söylerler. Umre de vaciptir derler. E, Malikilere ve Hanefilere göre ise onlar da derler ki şeyde umre vacip değildir. Tabi her birinin getirmiş oldukları deliller var. E, mesela Hanefiler ve Malikiler derler ki e, Cabir'den bir rivayet aktarırlar. E, bu rivayeti İmam Ahmet ve başkaları rivayet etti. E, Cabir dedi ki bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün biri sordu, dedi, dediler ki ey Allah'ın Resulü hükmet e, şey, umre umre yapmak da vacip midir? Yani muhakkak zaruri olarak bize gerekli midir? Yapmamız gerekir mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hayır, o vacip değildir. Ama o faziletli, çok faziletli bir ameldir dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hadisi İmam Ahmet bize rivayet etti ama İmam Ahmet bu kendisi e, bu rivayeti delil alaraktan kendisine şey yapma, hüccet kabul etmemiştir abiler. Hadisi rivayet eden bize e, imamlardan bir tanesi İmam Ahmet'tir. Ama bu hadisi kendi görüşü olarak kabul etmemiş. Kendi görüşü biraz önce söylemiş olduğum üzere kendi görüşü şeydir. E, umrenin vacip olmasıdır. Niye kardeşler? Çünkü bu hadisin sıhhatinde bir problem görüyorlar. Mesela İmam Tirmizi veya başkaları bu hadisle alakalı şöyle bir şey söylediler. Dediler ki bu hadis isnat yönünden zayıf bir hadistir. İsnat yönünden zayıf bir hadistir. Ama Malikiler ve Hanefiler onlar bu hadisi delil getirirler. Tabii demek ki bazı açılardan kuvvetli görmüşler. Allah verim. Şafilerin ve Hanbelilerin bu konudaki görüşleri ise şudur abiler. Yani umrenin vacip olmasıyla alakalı. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Bakara suresinde dedi ki فَاَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلّٰهِ. Allah için hacı yapın demekle beraber umreyi de yapın diyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede. Dolayısıyla en büyük delil budur diyorlar. Veya o kadınlara Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in söylemiş olduğu şey, sizin kadınların, e, Müslüman kadınların cihadı hac ve umredir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani böyle bazı rivayetlerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bunların arasını ayırmadan bunları söylemiş olması veya Allah Azze ve Celle'nin direkt ayet-i kerimede haccı ve umreyi Allah için tamamlayın demiş olmasından dolayı umre de vaciptir görüşüne sahiplerdir. Allah alem, en doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Haccın e, şartları var. E, İnşallah sureti var ve umre ile alakalı suretler var. İnşallah bunları bir sonraki dersimizde bırakalım. Burada kalalım inşallah. Allah Azze bizleri muvaffak kılsın. Hac ve umrelerini yapan Müslümanlardan kılsın. Allahümme amin. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.